Müddesir Suresi. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Ey gizlenen! Kalk ve uyar. Rabbini yücelt. Örtülerini temizle. Kötülükten uzaklaş. İhtiraslı olma. Rabbin için sabret. Duyuru yapıldığı zaman işte zorlu gün o gündür. İnkarcılar için kolay değil. Bir birey olarak yarattığım kişiyi bana bırak. Ona hem zenginlik verdim hem de gözü önünde çocuklar. Ona nimetler yağdırdım. Buna rağmen daha fazlasını istiyor. Asla, çünkü o ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Nitekim o düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası ne biçim ölçtü, biçti. Kahrolası gene ne biçim ölçüp biçti. Baktı. Sonra surat astı. Kaşlarını çattı. Ve arkasını döndü. Büyüklük tasladı. Bu, dedi, etkileyici bir büyüden başka bir şey değil. Bu sadece bir insan sözüdür. Onu sakara atacağım. Sakar nedir bilir misin? Ne bırakır ne de yüklenir. Tam ve mükemmel. Halklar için evrensel bir göstergedir, ekrandır. Üzerinde 19 vardır. Biz ateşe bekçi olarak sadece melekleri atadık. Onların sayısını da inkarcılar için bir fitne, sınav, huzursuzluk kaynağı yaptık. Kitap verilmiş olanları ikna etsin. İnananların inancını güçlendirsin. Kitap verilmiş olanlarla inananların kuşkularını ortadan kaldırsın. Ve kalplerinde hastalık olanlarla inkarcılar da Allah bu örnekle ne demek istiyor desinler. Böylece Allah dilediğini dileyeni saptırır ve dilediğini dileyeni doğruya iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bu sayı halklara bir mesajdır. Hayır, andolsun aya. Geçtiği vakit geceye. Ağardığı vakit sabaha. Bu büyüklerden birisidir. Halklara bir uyarıdır. İlerlemek yahut geride kalmak dileyenleriniz için. Her kişi kendi günahıyla mahkum olur. Ancak sağ tarafta olanlar hariç. Cennetler içindedirler. Sorarlar suçlulara. Sizi bu cezaya sokan nedir? Diyecekler ki desteklemezdik, namaz kılmazdık. Yoksula da yedirmezdik. Biz boş şeylere dalanlarla birlikte dalardık. Yargı gününü yalanlardık. Nihayet şimdi kesin gerçeğe ulaştık. Aracıların şefaati onlara bir yarar sağlamaz. Öyleyse neden bu mesajdan yüz çeviriyorlar? Ürkmüş zebralar gibi, aslandan kaçan.
Hayır, onlardan her biri kendisine özel olarak açılmış sayfalar verilmesini ister. Doğrusu onlar ahiretten korkmuyor. Doğrusu bu bir öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır. Allah dilemezse onlar öğüt alamazlar. O, erdemli davranmanın kaynağıdır. Bağışlanmanın kaynağıdır.